Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün lila rengi desenli yazmaya çok beğeneceğiniz bir model yapacağım. Yazmanın içindeki renklere göre bu iplikleri hazırladım. Yeşil ipliğim Altın Başak üç yüz seksen üç numara, mor ipliğim Altın Başak altmış üç numara, hardal sarısı ipliğim var, numarası yok ve beyaz ipliğim var. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Kenar zürafasını yeşil iplikle geçtim. Yine yeşil iplikle düğüm atarak başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Başa dönerek üzerine üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarım böyle küçük olacak. Dönerek baştaki pırpırın içine batıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Diğerlerinin içine batarak üzerlerine zürafalar yapıyorum. Baştaki zürafanın içine battım. Aynı yere batarak buraya da küçük bir pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafanın içine batarak üzerine zürafa yaptım. Zürafanın içine de yine küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, ipimi uzatarak iki tane zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafanın içine batıyorum. İpin boyunu ayarlayarak orta aralığını bu şekilde yapacağım. Yanına iki tane daha bu yapraktan yapacağım arkadaşlar.
Buraya on dört tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa daha yaparak üzerine başa yaptığım yapraklardan yapacağım. Alt sıra bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi mor ipliğimle altı tane zürafa atlıyorum. yedinci zürafanın içine batıyorum.
Yanındaki zürafanın içine batarak buraya da bir zürafa yapıyorum. Başa dönerek üzerine iki tane gözleme yapıyorum. Baştaki gözlemenin içine batıyorum. Aynı yere tekrar batarak gözleme yapıyorum. Yanındaki gözlemenin içine battım. Aynı yere tekrar batarak arttırıyorum. Bu sırada da üç tane gözleme oldu. Tekrar başa dönüyorum. dört gözleme de bu sıraya yapacağım. Son yaptığım gözlemenin içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. İpim üzerinden geçirerek baştaki gözlemenin içine batıyorum. Bu kadar ipliğimden bırakarak tekrar ipimi uzatarak son gözlemenin içine battım. İpimin boyunu ayarlayarak diğer tarafı çeviriyorum. Bir tane daha üzerinden iplik geçireceğim. İki kat yaptım ipliğimi, üzeri düzgün dursun diye. Bu alttaki ipliği bırakıyorum. İki tane ipliği içine alarak başa düğüm atıyorum. Buraya da iki tane gözleme yapıyorum.
Başa dönerek üç gözleme de bu sıraya yapıyorum. Baştaki gözlemenin içine battım. Bu sıraya da dört tane gözleme yapıyorum. Başa dönüyorum arkadaşlar. Bu sırada eksiltmeye başlıyorum. Yanındaki gözlemenin içine batıyorum. Diğerlerinin içine de birer kez batıyorum. üç tane gözleme oldu. Başa dönerek iki gözleme de buraya yapıyorum. Son olarak üzerine bir tane gözleme yapıyorum. Ortasından düğüm attım. Bir alttaki gözlemenin içine batıyorum. Bu şekilde. Diğerlerinin içine batarak ipimi aşağıya alıyorum. Son olarak yuvanın içine battım. Aynı yere batarak uzun bir pırpır yapıyorum buraya.
Bu şekilde arkadaşlar. Yanına yine bu yapraktan yapacağım. İkinci yaprağımı da tamamladım. Bu araya da bir tane uzun pırpır yapıyorum. Bir yaprak da yanına yapacağım arkadaşlar. Çiçeğin diğer yaprağını da yaparak ipimi kestim. Şimdi beyaz ipliğimle bu alttaki kalan ipliğin içine batıyorum. Üzerine üç tane pırpır yapıyorum.
İpliğimin kanatları açıldığı için uzun bırakmıştım. Burayı kesiyorum önce. Şimdi bu ipliğimi kesiyorum. Tekrar beyaz iplikle bu araya bıraktığım pırpırların üzerine de üçer tane küçük pırpır yapacağım. Pırpırlarımı da yaptım arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Buraya da diğer rengimle bir tane daha yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım. Çok güzel, şahane bir model oldu arkadaşlar. Renkler de çok yakıştı.
Yazmalara çok yakışacak bir model. Bu modelin fiyatı bu aralıkta yapılırsa altı yüz T L'den başlayabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.